Evet arkadaşlar, şu an e, video uzun yol videosuna döndü. <laughs> Şu an Yusufeli'ndeyiz. Bu yeni bir Yusufeli. Burada biraz durdum, dinlendim. Şimdi İspir'e doğru dönmeye karar verdim. iki yüz seksen beş kilometre yol var. Şu soldan İspir'e gidiliyormuş. yetmiş yedi kilometre İspir diyor. Ortalama bir saate falan orada oluruz muhtemelen. Oradan ee, şeye döneceğiz. Rize'ye döneceğiz. iki yüz altmış kilometre yol gözüküyor toplamda. Bir üç beş saat sürer herhalde. Tekrar benzin aldım. Kaçtı? yüz altmış kilometrede yine benzin aldım. Yaklaşık yine bir lira civar yakmış. yüz altmış beş kilometre olmuştu galiba. Pardon. Aynen yüz altmış altı kilometre. yüz altmış beş kilometrede aldım. yüz yetmiş liralık benzin. Normalde uzun bir video çekmeyecektim ama artık yapacak bir şey yok. İlk uzun yolunu yapmış olduk. Yani ben karar vermiş olsam uzun yola sabah çok daha erken çıkardım yola. Şimdi aynı yolu tekrar geri dönmek istemedim. Çünkü çok bu Artvin Yusufeli arası hep tünel, çok sıkıcıydı. Bu Ovit tarafında da yol çok güzel hakikaten o taraflarda. O tarafı da biraz merak ediyorum şu an. Hem ondan hem de değişiklik olsun diye yolu bir yüz kilometre yaklaşık uzak. Evet. Yusufeli eskiden buralardan geçiyorduk hatırlıyorum da. Tam olarak neresiydi, karşıdan mıydı yolu hatırlayamadım. Evet, buralar manyak. Ya tam Ardahan şehir arasında da böyle yollar var, çok güzel oralar. Ardahan Erzurum arası. Gerçekten en keyif aldığım yollardan biriydi. Şimdi yetmiş yedi kilometre demişti şeye, İspir'e. İnşallah biraz bulut var ama inşallah yağmur atmaz. Çünkü yağmurluk falan da bir şey almadık. Yani böyle çıkıyorum biraz gezeyim diye, sonra bir bakıyorum uzun yol yapıyoruz. Motor böyle bir şey yani. Bu arada bir tane batarya değiştim. Ee, tam bitmemişti ama yüzde kaçtı bilmiyorum. Böyle kırmızı olmaya başlamıştı şey, pil işareti. Şeyde değiştim, daha iki tane daha pilim var zaten. Şimdi buna bir dişli taktık mıydı? Motor daha rahat gidecek.
Bir tane H P çantam vardı zaten. Uzun yol için bütün aksesuarlarım tam şu an. Sadece bir tane e, ön yedek şamiyelim yok. Onu ben geçen sene giderken Fehmi abiden almıştım, ödünç almıştım. Bu sene bir tane yedek ön şamiyeli alacağız. Arka last, arka iç şamiyelim var, yani iç lastiğim var. Ben bu taraftan gitmemiştim sanırım hiç. Diğer taraftan gelmiştim. Yani yolun tam tersi yönden o taraftan bir sefer gelmiştim böyle Yusufeli Artvin diye. Evet, şu ara yol çok güzeldi, çekeyim dedim. Az önceki yeri çok güzeldi ama burası da fena değilmiş. Bu arada şurada kesin yağmur yağıyor. Hafiften bir attı sanki. Ufaktan bir yakalanacağız gibi duruyor ama hadi hayırlısı. Yani yağmurlu almış olsam kesinlikle yağmur yağmaz. Almadığım için sırf yağmur yağacak herhalde. Baksana şurada kesin yağıyor ya. Bu arada bu e, Yusufeli Barajı'nı da görmüş olacağız. Evet. Bayağı bir yukarı tırmandık. Orada ben çekmedim oraları. Şöyle barajın üstündeyiz şu an. Az sonra göreceksiniz. Böyle yayla gibi çıktık vallahi. Vallahi virajlar da o biçim ha. Ya viraj güzel de ortadan ortada hep taş oluyor. Üstten taş düşüyor. Rüzgarın nereden geldiği belli değil. Vallahi her taraftan rüzgar esiyor. Baksana hep yola düşmüş. Baksana şuralara ya. Bu tarafların da ayrı bir güzelliği var yani. Hani hep kaya maya ama. Evet, İspir'e gelmişiz ya, kırk kilometre kalmış. Biraz uzun yol karışık böyle tanıtım videosu, motorun tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Bir yandan böyle yol izlersiniz, bir yandan motoru anlatıyorum işte, daha ne istiyorsunuz? Yani şu an hala bu segmentteki en ucuzu bu galiba. Başka var mı bilmiyorum da. E, parçası var, şeyi var, yani çok sıkıntı değil. Zaten lan düşünüyorsanız alın arkadaşlar. Korkmayın, bununla bu motorla Türkiye'ye gezersiniz, hiçbir sıkıntı olmaz. Hız olarak da şöyle söyleyeyim, hız ee, Kendi göstergesi üzerinden bahsedeyim yani ben navi şeyle G P, G P S'ten ölçmedim tabi. Mutlaka hata payı vardır arasında, ikisinin arasında. Ee, kendi göstergesine göre doksanla falan rahat gidiliyor yani. Hatta yüzle bile gittiğim çok oldu. doksan yüzle. Ha bir dişli tabii, arkaya bir küçük dişliyle çok daha rahatlatılabilir bu. Şu an mesela biraz rampa çıkıyoruz. Bassam, yani zorlasam şöyle beşe atarım çıkarım ama zorlamıyorum. Dördüncü viteste şöyle rahat rahat çıkıyor motor. sekiz binde bakım yapacağım diyordum bir daha. <laughs> Zaten evin oraya gidene kadar herhalde sekiz bin olacak veya yedi bin dokuz yüz elli falan olur. Dediğim gibi yani bu titriyor mu falan diyecek olan adamın motoru değil. Titreşim var mı? İşte kaçla gidiyor? Ya zaten ulaşım amaçlı hani uzun, ben uzun yola çıktığım zaman hiçbir zaman hız şeyine takılmıyorum çünkü zaten geze geze gidiyorsun, sağa sola arada bakıyorsun, görmen lazım. Yani doksanla yüz yirmi arasında bayağı bir fark var. Şimdi başka bir motorla yüz yirmi ile gittiğin zaman yola odaklanıyorsun mecbur. Hani yola tabii ki bakacaksın ama ee, arada sağa sola şöyle mesela sağa solu izlemek lazım. Nereye geldiğini bir görmen lazım. Ben tabii bu dediğim ee, bütçesi buna yeten arkadaşlar için. Tabii bütçeniz atıyorum C R F'ye başka bir şey yetiyorsa tabii ki onu almanız daha mantıklı. Çünkü kıyaslanacak bir motor değil. Ben sırf yani ikisi de e, hani enduro tarzı motor diye de o yüzden diyorum. O anlamda kıyaslıyorum. Yoksa ikisi kıyaslanacak bir motor değil. C R F başka bir şey tabii. Şu an şarjı göremedim. Ne kadardı bilmiyorum ama şöyle bir yerde durdum. Biraz fotoğraf çekeyim diye. Şu an Yusufeli İspir arasındayız. İspir'e bir yirmi kaç yirmi iki kilometre kalmış. Şurada tabela varmış. Şöyle durdum biraz bakayım diye. Manzara çok güzel geldi gözüme. Gökyüzü de süper gözüküyor. Şöyle. Evet, şuna basmamışız. Evet, devam ediyoruz. Şu telefonu. Hı. Uf, sıcak. Yani durunca bir de kalın giydim, havayı kestiremediğim için hemen terliyorum. Erzurum'da yüz altmışmış yani, fazla bir şey yok aslında ama <laughs> yok yani gitmeyeceğim şimdi. Oo, yola baksana, şurası ne güzel gözüküyor. Bak bak yola bak. E gel de şimdi burada sürme ya.
Ağaçlara baksana ya. Ne ilginç. Bu taraflarda böyle ağaçlar oluyor. Adını tam bilmiyorum. Ama ortalık yeşillenince çok güzel oluyor gerçekten. Evet, devam ediyoruz. İspir'e çok az kaldı. Geldik sayılır. Yani yol hakikaten iyi ki bu taraftan gelmişim ya. Az daha aynı yoldan geri dönecektim. Zaten tünelden geçtik ya bir şeyden sonra, Artvin'den sonra bir şey anlamadım. Ya bu taraf gerçekten güzel. Yani şöyle tavsiye edebilirim. Ee, mesela Karadeniz turu yapacak olanlar e, bu yolun tersi yönden böyle, yani atıyorum Samsun tarafından geliyor. Ee, Of'tan giriyordun sanırım. Of'tan yukarı gireceksin işte, yani Ovit diye işaretlerseniz Ovit tüneli diye, ya Araklı'ydı ya Of. Ee, oradan giriyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Güneye doğru gidiyorsunuz. Orada Ovit tüneli var. Ovit tüneli geçtikten sonra zaten İspir'e çıkıyorsun. Ee, İspir'den işte sola döneceksiniz. Yani Ovit tünelini geçtikten sonra böyle gidiyorsun ya, soldaki yol ikiye ayrılıyor. Erzurum ve e, şey diye, Yusufeli diye. İspir'den Yusufeli'ne döneceksiniz oradan. Bu yolun tersi yönden, yani böyle geleceksiniz. Karadeniz turu yapacak olanlara tavsiye ederim. Yani o aşağıdan direkt geçeceğinizi, tabi orada yaylalara falan gidecekseniz bilmiyorum ama ben olsam Samsun'dan gelirken e, bu yoldan geçerdim Artvin'e doğru. Yani Yusufeli'ne doğru. Yusufeli'nden e, işte orada Şavşat Mavşat oralara gezerdim. Sonra sahile inip dönerken o Rize'nin yaylalarını oradan gezerdim yani. Ben olsam öyle yapardım. Ama bu yoldan gidin mutlaka, çok güzel. Evet, İspir. Oh, yalnız karşıdan var ya <laughs> ağaçlardan anlaşılıyor. E, bayrağa baksana ya. Ne güzel bayrak asmışlar ha. Of. Evet, İspir'e geldik arkadaşlar. Şöyle koyalım. İspir böyle arkadaşlar. Bu kadar büyük büyük bir yer değil. Evet. Evet, şu an <clears throat> burada durdum, biraz fotoğraf falan çektim. Şimdi devam ediyoruz. Şu yönden gidip zaten ileriden sağa döneceğiz. Oradan Ovit'e doğru döneceğiz. Bu taraftan soldan yukarı gittiğiniz zaman e, Erzurum'a gidiyorsunuz.
İspir küçük ama güzel bir yer. Biraz daha bir şeyler yapmışlar. Biraz daha şeydi böyle, yollar falan kötüydü burada eskiden. Yollar falan yapmışlar. Şehir içi güzel olmuş. Evet, şimdi dediğim yer burası. Buradan şöyle sağa döneceğiz. Ee, neresi diyor? İkizdere'ye, pardon bak İkizdere'ye çıkıyormuş yol. Ben Araklı off dedim ama. Şimdi buradan sağa gittik mi İkizdere'ye çıkacağız. Bu taraftan gittiğiniz zaman Erzurum'a gidiyorsunuz. Şöyle bu taraftan tersten gittiğiniz zaman da Yusufeli'ye. Siz sahilden gelirseniz böyle Yusufeli'ne dönmek için şuradan geldiniz mi sola döneceksiniz. Evet, şimdi İkizdere'ye doğru start veriyoruz. Evet, rüzgarı arkaya aldık, çok iyi. İkizdere altmış kilometre diyor. Muhtemelen bir saate falan aşağı inmiş oluruz. Oradan da bir saat sürse iki saatlik falan yolumuz var. Güzel oldu ya, sardı bugün ha. Ben bir de düşünüyordum Yusufeli'de gelmesem mi bu tarafa diye. İyi ki gelmişim. Evet, yola devam ediyoruz. Şu an ee, İspir'den uzaklaştık biraz. Şöyle rampa çıkıyorum. Çok belli olmuyor ama aynaya arkaya bakınca rampa çıktığım belli oluyor. Zaten dördüncü vitesteyim şu an. Ee, bir de rakım biraz yükseldi sanırım. Hava soğudu burada. Biraz böyle soğuk hissediliyor ama gene çok böyle aşırı şey değil. Evet, şöyle <laughs> karı göstereyim. Bayağı yüksek bir rakıma çıktık ya. Belli olmuyor ama aşağıdan geliyormuşuz bayağı. Oh. Şöyle <laughs> şurası da şu şekil. Kar kalmış burada. Böyle durdum. Tabii yolun o tarafından geçeceğiz biz. Bayağı bir rakım çıkmışız ya. Rampa çıkmaya devam ediyoruz. Şurada bir ufak yağmur yiyebilirmişiz gibi duruyor. Havadan zaten belli ya, biraz oksijen böyle düşük gibi. Biraz insanı böyle nefesini zorlayan, zorlayan bir hava var. Şu karşısı çok güzel ya. Vallahi.
Baksana ya, bildiğin yaylaya çıktık. Of of, kara bak kara. Bu ne ya? Hah, hava var ya, buz oldu buz. Sıcak oluyor falan diyordum ama of, havaya bak. İyi ya, şu yağmurdan kurtardık galiba. Burada bir de ıslansak hiç iyi olmazdı. Zaten yağmurluk yok dediğim gibi. Şurada bir yerde duracağım sağda ama oradan geçilmiyor. Ulan vallahi Allah da çekiyor. Daha yarım batarya gösteriyor ya. Çıldırmış ya bu. Evet, şu arkadaki bulutu da atlatmış olduk. O herhalde arkamızdan geçti. Yalnız şuradan bir şey geliyor. Hmm. Tünele girdik miydik galiba, bundan kurtulmuş oluruz. Şurada iki dakika durayım. O yukarıda kar ipliği <laughs> yağıyor olabilir yani. Orası ilginç. Vallahi buluta bak. Allah. Evet, şu an e, kaç oldu? Tam yetmişti. seksen dört oldu. on dört buçuk kilometre galiba. Yalnız e, bu dışarıdaki soğuğu tarif edemem. Dışarıda yağmur mu var? Nedir bu ya? Sis mi var? Ananın ağzı, sise bak. Oha. Oha. Ben de yağmur mu diyorum ya. Hava felaket bir şeydi ya. İçerisi buz. Dondum resmen. Elim, burnum, bacaklarım dondu. Felaket soğuk içerisi ya. Vallahi ben burası güneşli olur diyordum ama sis varmış acayip. Şu yeşillikler falan çok güzel gözüküyordu güneşte. Evet, şurada bir iki viraj vardı. Hatırladım ama yani <laughs> virajın ortasından su akıyor arkadaş. O biraz sıkıntı. Evet, şuralar çok nasıl gözüküyor bilmiyorum. Efsane viraj. Hop. Baksana ya. <laughs> Viraja bak lan. Ananın ağzı vallahi ne viraj. Oho. Hava çok az bir şey toparladı yani biraz.
Ya biraz böyle ısındı diyeyim. Yani çok değil de. Yine de serin hava var. Evet, şurada bir yerde e, durmuştum ben şeyle. Rally ile geldiğim zaman ama da az bir şey daha aşağıdaydı galiba. Baksana şurada çok güzel. Şu an güneş vursa buraya on numara gözüküyor. Aynen bak tam şurada. Şurada fotoğrafım vardı, durmuştum. Yani buralarda epey yeşillenmiş, böyle yeşermiş. Mayıs'ta tam güzel hava olur burada yani. Bu motorda herkesin bilmediği bir özellik daha var. Ee, yorgunluk tahmin şeyi, asistanı. Motor ee, sürücü epey yol gittikten sonra yorgunluğu hissedince şu ibre <laughs> şöyle oynuyor. <laughs> Bak ibreyi görüyor musun? <laughs> üç yüz kilometre civarı böyle gittiğiniz zaman, yani gün içinde çok dinlendirmedim ben. Motor çok durmadım. Ee, böyle on dakika falan durdum yani şeyde dinlenmek için. Öyle durmayınca herhalde tel, e, kilometre telli olduğu için, yani şey, tel döndüğü için fazla ısınmaktan dolayı herhalde e, biraz şey yapıyor. Sıkıyor mu artık, ne oluyor? Böyle şey çalışıyor. Şimdi mesela bir yarım saat dinlendirsem motoru şey yapıyor. Kilometre teli düzeliyor öyle ama onu ben e, şeye giderken, Amasra'ya giderken de e, aynı şey olmuştu. Tel olduğu için tabii bir süre sonra öyle bir özellik var. Kimse bilmiyor yani, bu gizli özelliktir. Sana diyor ki biraz dinlen. Evet, sahile az kaldı arkadaşlar. Yaklaştık bayağı. Tünele girmeden önce bir durmuştum, ondan beridir durmadım hiç.
Şöyle aşağıda bir durup dinleneceğim biraz. Motor da biraz dinlenmeli bence. Vallahi üçüncü bataryayı daha takmadım. Hala daha ikinci bataryayı kullanıyorum. Ne hikmetse bitmedi, ben anlamadım. Evet, Aytemiz'de bir daha durdum. Burada bir on beş yirmi dakika dinlendim. Durmuşken benzini de aldım tekrar. iki yüz kırk lira. üç yüz kaç? otuz sekizinci kilometrede iki yüz kırk liralık daha benzin aldım. Buralara muhtemelen bir depoyla gelirdim ya. Evet, sağdan. Evet, sezonun ilk açılışını yaptık. Bugün epey gezdik ya. Az yol yapmadık yani. dört yüz, bakalım dört yüz kaç olacak? Ee, dört yüz otuz kilometre falan yolu olacak işte toplamda. Ee, tam dediğim gibi yedi bin dokuz yüz elli kilometrede bugün kapatacağız. Ben hemen yağ siparişi vereyim. Saati beş yaptık. Bir saate evin oraya gideriz işte, altı olur saat. Evet, burası Rize arkadaşlar. Sonunda aklıma geldi açmak. Şurada böyle gördüğünüz gibi çay bardağımız var. Rize merkezdeyiz şu an. Buradan elli beş kilometre civarı Fındıklı. elli beş altmış sanırım o, o civarda. İbre sapıttı. <laughs> Kilometre saati uyarıyor dinlen diye. Evet, kamera da bu şekildeydi. Ben bu videoda eee, şöyle bir tur atacağım, biraz motoru tanıtırım dedim ama <laughs> bayağı uzun yol videosuna döndü. Artık yapacak bir şey yok. Belki de bu son kısmını videonun başına koyarım. E, videoda hem motoru tanıtmaya çalıştım. yedi bin kilometre, yedi bin beş yüz kilometredeki tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Alacak arkadaşlara bilgi olsun diye. Hem de böyle uzun yol yapmış olduk. Günübirlik bir e, dört yüz dört yüz otuz kilometrelik bir yol yaptık.
Yani gidiliyor ya, bir şey değil. Ben iki bin iki yüz kilometre yaptıktan sonra yol burası kısa kaldı bana yani. <laughs> Onun dışında böyle uzun yola hazırlanırken işte, eee, yanımızda ne almalıyız, motoru nasıl dizmeliyiz, yani ne eksik var, ne, ne en çok daha lazım oluyor falan. Onunla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Uzun yol yapacak arkadaşlar için en azından, eee, bilgilendirici bir şey olur. Şöyle Fındıklı'ya gelmişken de açayım dedim. Şu an Fındıklı'ya geldim. altı çeyrek civarı saat. Yolda bir kere daha durmuştum. O yüzden orada biraz oyalandık. Toplam şu an dört yüz yirmi kilometre oldu. Buradan eve de iki üç kilometre, yani dört yüz yirmi iki kilometre falan olacak toplamda. Uzun yol öncesi böyle kısa kısa turlar yapacağım. Böyle iki yüz, üç yüz, dört yüz. Böyle turlar yaptıkça zaten vücut alışıyor. O zaman uzun yolda daha rahat edeceğim. Yani rahattayken vücut, eee, alışmış olacak.